Güzel.
Evet, oradan çıkamayız. Merdivenlerden çıkmamız gerekiyor. Hadi gel bakalım. Kukuli ile kayın beraber. Gel, oradan olmaz anneciğim. Gel. Gel merdivenlerden çıkalım. Gel.
Buna.
Ama düşersiniz oradan. Kukuli de düşer. Gel anneciğim. Ama oradan kayılmaz. Bak düşeceksin. Kukuli merdivenlerden kaymak istiyormuş. Hadi gel. Merdivenlerden kayalım. Gel bakalım. Koş merdivenlere.
Ay buradan düşeyim.
Evet, düşersin anneciğim. Hadi gel yavaşça merdivenlerden çıkalım biz. Hadi çık bakalım. Sen Kukuli'yi at, ben tutabilecek miyim bakalım, tamam mı? Kukuli'yi acaba ben tutabilecek miyim Ella? Çok hızlı atma, tamam mı? Çok hızlı atarsan tutamam. Hadi çık bakalım yavaş yavaş.
Dikkat anne.
Dikkat et anneciğim.
Sen onu.
Oradan mı kayacaksın? Ay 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 ay, Kukuli geldi. Ella da gelsin. Hadi gel bakalım. Seni de yakalayacağım. <laughs> Çarpıştık.
<laughs> Ben çocuktan kaydım.
Çarpıştık Ella. Evet, Kukuli de kayacak. Gel bakalım.
Ha?
Hop, yavaş gel. Gel merdivenlere geçelim. Sen çık, ben sana Kukuli'ni veririm, tamam mı?
Hı?
Sen çık yavaşça. Al. Hadi beraber çıkın. Bu sefer sarıdan kayalım.
Hı?
Bu sefer sarıdan kayalım.
Bir sefer sayıdan kayalım.
Evet. Dikkatli bir şekilde.
Bu şekilde.
Hop, yakaladım. Hadi gel sen de. Ella gel, düşersin. Gel hadi, bekliyorum. Ella, Ella gel. Gel, düşersin. Gel. Gel bakalım, sen nasıl kayacaksın? Sen nasıl kayacaksın? Bekliyorum. Gel. Kukuli ile seni bekliyoruz. Kukuli seni bekliyor. Gel bakalım. <laughs> Aferin.
Bir tane
Bir daha mı kayalım?
bir daha kayalım.
Hadi kayalım bir daha.
Bu çocuktan kayalım.
Sarıdan mı kayalım? Tamam, hadi bir daha kayalım.
Bir de kayalım.
Kukuli'yi de al. Kukuli'yi. Yavaşça kay bakalım. Sarıdan mı kayacağız yine?
Sayıdan kayalım.
Tamam, bekliyorum ben. Aa! <laughs> Yakaladım Kukuli'yi yine.
Ya ya.
Bu sefer hep yakaladım. Seni bekliyoruz. <laughs> Kukuli seni şarkıyla karşıladı.
Ay bir de kayalım.
Bir daha kayalım.
Sen mi? Sen arkada.
Aa, hiç öyle bir şey yapılır mı? Ne kadar ayıp.